Almanya'nın müstakbel başbakanı Friedrich Merz oldu. Seçimlerden Merkel'in partisi olarak hafızalara kazınan Hristiyan Demokrat Birlik ve onun kardeş partisi Hristiyan Sosyal Birliği'nin oluşturduğu ittifak birinci çıktı. Bu sonuçla birlikte Merz 21 yıllık hedefine sonunda erişecek gibi duruyor. Peki kimdir Friedrich Merz? 1.98'lik boyu ve tok ses tonuyla dikkat çeken siyasetçi 69 yaşında. Ülkede son 50 yılda başbakan adayı olan en yaşlı isim. Oysa siyasete çok erken yaşta, lise yıllarında 1972'de aynı partide başladı. Önce Avrupa Parlamentosu milletvekili oldu, ardından Federal Meclis'e seçildi.
Ich suche in diesem Deutschen Bundestag
Angela Merkel aynı parti içinde karşısında hep daha güçlü bir isim oldu. Öyle ki Merz siyaset sahnesinde ancak Merkel aktif siyaseti bıraktıktan sonra güçlenebildi. Aralık 2004'te halihazırda parti lideri olan Merkel'a karşı parti içindeki güç mücadelesini kaybetti. Daha sonra havlu attı ve 2009'da siyasete ara verdi. Merkel 2018'de bir daha aday olmayacağını duyurunca geri döndü. Ancak iki kez denese de parti liderliğine seçilemedi. Merz ancak üçüncü denemesinde, yani 2022'de başarılı oldu ve yıllarca uğraştığı CDU Genel Başkanlığı görevine geldi. Merz partiyi Merkel'in çizgisinden farklı bir yere, daha sağ ve muhafazakar çizgiye kaydırdı. Özellikle de Merkel'ın 2015'teki göçmenlere yönelik açık kapı politikasının tam aksine göçmenlere karşı genelleyici ve dışlayıcı açıklamalarıyla gündeme geldi. Merz bu konuda istikrarlı bir tutuma sahip. Çünkü yaklaşık 24 yıl önce de göç ve uyum tartışmaları esnasında çok kültürlülüğe itiraz etmişti. Alman kültürünün öncü kültür olması gerektiğini savunmuş, bu çıkışı hararetli tartışmalara yol açmıştı.
Meine Damen und Herren, dieses Steuersystem der Bundesrepublik Deutschland versteht wirklich niemand.
Merz'e yönelik eleştirilerin başında siyasete erken yaşta girmesine rağmen hükümet yönetimi konusunda pek tecrübesinin olmaması geliyor. Bugüne kadar ne bir belediye başkanlığı ne de bakanlık görevinde bulundu. 1989'da Avrupa Parlamentosu milletvekili oldu, ardından 1994-2009 arasında Alman Parlamentosu'nda yer aldı.
Das Beste wäre, wir hätten diese Zahl von 160.
Ancak 2009-2018 arasında avukatlık mesleğini sürdürdü. Ayrıca bazı Alman ve uluslararası şirketlerin denetim kurullarında çalıştı. Merz'e yönelik diğer eleştiriler arasında göçmenlere karşı tutumu yer alıyor. Göç politikasının sertleştirilmesi konusunda partisinin sunduğu önergenin meclisten geçebilmesi için aşırı sağcı Almanya için alternatif AfD'nin desteğini alması on binlerce kişinin sokağa döküldüğü kendisine yönelik protestolara neden oldu. Merz, Merkel'la birçok konuda farklı görüşe sahip olsa da Türkiye konusunda fikir birliği içindeler. Merkel gibi Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliğine karşı, üyelik dışında her seçeneği görüşmeye hazırız diyor. Ona göre Türkiye'nin stratejik önemi büyük. Türkiye ile yakın siyasi ve ekonomik ilişkilerden yana. İki ülke arasında 50 milyar dolarlık bir ticaret hacmi söz konusu.
Merz'in Türkiye'ye stratejik bir şekilde yaklaşması bekleniyor. Yani insan hakları, hukukun üstünlüğü gibi konuların birebir Alman vatandaşlarını ilgilendiren durumlar dışında çok dile getirilmeyeceği tahmin ediliyor.
Bundesvorsitzende der CDU Deutschlands an.
Ayrıca Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkeleriyle oluşturulacak bir serbest ticaret alanının parçası olabileceğini düşünüyor Merz. Almanya, Türkiye'nin Avrupa Birliği içindeki en önemli ticaret ortağı konumunda. En önemli konulardan biri de mülteciler. Merz, Türkiye ile yeni bir mülteci mutabakatının görüşülmesini istiyor. Merz ayrıca Suriye'de Beşar Esad rejiminin devrilmesinin ardından bölgede barışı tesis etmek için sadece Almanya'nın değil, aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de Türkiye ile daha fazla çalışması gerektiğini düşünüyor.